Benim depolama alanım bitmedi de. Şarjım bitti, o yüzden o videoyu kaydetmemiş. Bunu giriş olarak düşünün. Böyle bir silah modu indirdim. Bayağı iyi. Birazcık donuyor lan, neden? Heh, tamam gitti gibi. Böyle bir silah modu indirdim. Bayağı bir güzel. Bunun kurulumunu istiyorsanız ve tanıtımını en az yani üç like ve az önce bir tane arkadaşım katıldı oyuna. Onu tekrar tekrar gelsin. Mod bayağı iyi. Evet. Şu şurada bıçağım var. Şurada minigun'ım var. Kocaman. Neyse sıkmayacağım. Neyse. Bu modu belki aranızdan birkaç kişi biliyordur. Güzel mod. Tercih ederim. Güzel. Ece mi bu? Neyse. Oyun neden böyle ta- donuyor, takılıyor lan? Baksana. Arkadaşlar baksana. Aha. Tekrar geldi bu. Dur şimdi bu nerede? Ha işte daha yeni oyuna katıldı dedi. Oy, asker karakteri yapmış. Dur arkadaşlar diyeyim ki videodayım. Videodayım. Ömer. Arkadaşlar bununla biz hani şeyi de çekmiştik. Ee, evet arkadaşlar, bu mod böyle bir şey. Baya bir güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoya bununla devam edeceğim. Yeni konumuz geliyor. Gelebilirse.